Türkiye'nin doktorlarında sıradaki konuğumuz değerli meslektaşım Doktor Mustafa Cihangir. Mustafa Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hande, merhabalar.
Sizi tekrar burada aramızda görmek çok keyif verici.
Özlemiştik, güzel oldu.
İyi yaptınız, hoş geldiniz. Bugün sizinle çok önemli bir başlığı böyle masaya yatırmak istiyoruz.
Hoş bulduk efendim.
Saç dosyası. Saç neden dökülür? Nasıl olur? Bu süreçler neleri izler? Nasıl gelişir? Ee, sizden tüm detayları bugün almak istiyoruz. Öncelikle saçın yapısıyla başlayalım hocam. Saç dökülmesi kadında ve erkekte neden gerçekleşir?
Ee, çok haklısın Hande. Çok büyük bir dosya. Aslında belki hakkında günlerce, aylarca konuşabileceğimiz bir dosya. Ee, benim her zaman dediğim bir e, söz vardır aslında. Ee, saçın gerçek anlamda e, saç dökülmesinin, işte saçın canlılığını kaybetmesinin bir şekilde çözümü herhalde yüzde yüz şekilde bulan kişi herhalde Bill Gates'ten daha zengin olacaktır diye düşünüyorum ben. Ama e, bu yolda gerçekten e, güzel adımlar atılmaya başladı. Her geçen günde daha da güzel ürünlerle karşı karşıya kalıyoruz. E, saç dökülmesinin birçok nedeni var. E, bunların tabii ki en e, iyi bildiklerimizden bir tanesi genetik dökülmeler. Tabii genetik dökülmelere çok fazla bir şey yapamıyoruz. Genetik dökülmelerin hani durdurabildiğimiz kadar durdurmaya çalışmak, bu dökülme sürecini uzatmaya çalışmak veya o dökülme süreci içerisinde olan saçların bir kısmını korumaya yönelik olarak yaptığımız şeyler var. Ama bunların dışında yine birçok etken var. Bunların başında stres, e, travma, kronik hastalıklar ki diyabet, tiroid hastalıkları bunların içerisinde birçok otoimmün hastalıkla yine buna bağlı saçlı, çok hızlı saç dökülmeleri görebiliyoruz. E, ilaç kullanımları, özellikle işte kadın tipi saç dökülmelerinde özellikle menopoz döneminde östrojenin çekilmesiyle beraber ortaya çıkan testosteron biraz daha ön plana çıkmasıyla ortaya çıkan dökülmeler ve beraberinde yine gebelik döneminde çok sık karşılaştığımız e, emzirme, e, özellikle doğum sonrası emzirme dönemindeki saç dökülmeleri ve bunun gibi aslında daha birçok e, etmen var. Bunları e, şöyle hepsini bir başlık altında toplarsak e, çok da belli bir yaş grubunda da değil ama hem erkeklerde hem kadınlarda bu faktörlere bağlı olarak çok hızlı dökülmeler yaşayabiliyoruz. E, ve bu dökülmeler sonrasında da e, gerçekten e, elimizde tek bir çare kalıyor, saç ekimi kalıyor. Saç ekimine giden bu yolda eğer ki bu dökülmelerin bizler bir şekilde çaresini bulabilirsek, bu noktada bir şeyler yapabilirsek, edebilirsek gerçekten güzel sonuçlarla karşı karşıya kalabiliyoruz.
Peki hocam, günümüz teknolojilerini göz önünde bulunduracak olursak artık her şey değişim dönüşüm içerisinde. Sizce yeterince etkili olabiliyorlar mı bu mevcut teknolojiler ya da yeni bir teknoloji var mı saç dökülmesine dur diyebileceğimiz?
Aslında şöyle, bizler yıllardır bu konuyla ilgili bir mücadele içerisindeyiz. Yani medikal estetik hekimi ve ben özellikle alanım mezoterapi, mezoterapi işlemleri, yine kök hücre işlemleri, bizim dışarıdan invaziv yaptığımız girişimler. Son dönemlerde işte hem otolog hem analog kök hücreler çok fazla artmakta uygulamalarımız mutlaka faydaları olabilmekte ama hepsi yetersiz kalmakta. Ve sürekli ama sürekli de bir şeyler yapmak zorunda kalıyorduk ki mezoterapi uygulamaları, kök hücre uygulamalarının başında aldığımız iyi sonuçlar ve sonrasında da e, bir şekilde o noktalarda bir şeylerin eksik olduğunu fark ediyorduk. Yani devamı, tedavinin devamını getirme konusunda çok büyük sıkıntılarımız, problemlerimiz vardı. Ama evet, bu artık birazcık şimdi yavaş yavaş değişmeye başladı.
Bize bugün yeni nesil bir teknolojiden bahsedeceksiniz, bir tedaviden söz edeceksiniz bize.
Evet.
Saç dökülmesini engelleyen bir içerik. Ne dersiniz?
Kesinlikle öyle. Ee, aslında tedavinin başlığı e, bir proteoglikan replasman tedavisi olarak e, bahsettiğimiz bir tedavi. Foliküllerin ihtiyacı olduğu, aslında folikülleri kaybetmemize neden olan proteini tekrardan yerine koyduğumuz bir tedavi. Ee, çok güvenli bir tedavi. Hani bir defa en başta en çok sevdiğimiz olayı hemen hemen her yaşta kullanılabiliyor olması bu ürünün. Ee, uzun dönem kullanımında herhangi bir sıkıntı, problem olmaması ve özellikle gerçekten proteine bağlı, bu spesifik proteine bağlı dökülmelerde çok kısa süre içerisinde aldığımız çok çok iyi sonuçlar ve tüm tedavi kombinasyonlarıyla beraber birleştirebilmemiz, hatta kendini tek başına bir tedavi protokolü olarak kullanabilmemiz açısından bizim için gerçekten çok iyi bir tamamlayıcı olarak aramıza katıldı.
Hocam siz Adana'da kendi kliniğinizde görev yapıyorsunuz ve mezoterapi alanında gerçekten büyük işlere imza atıyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Saç en zorlandığımız noktalardan bir tanesi ama gördüğüm kadarıyla siz bu yeni kalemle bunu da çözmüşe benziyorsunuz. Denediniz mi hastalarınızda bu tedaviyi?
Ee, Yaklaşık bir buçuk yıldır çok yoğun olarak kullanıyorum. Kliniğimde değil ama birçok saç ekim merkezine de destek de veriyorum Hande. Onların da en büyük problemleri aslında, o konuya minicik bir giriş yapmak istiyorum. En büyük problemleri ektikleri saçların çok büyük bir kısmını ekim sonrasında kaybetmeleriydi. Biz bu tedaviyle beraber orada da çok güzel sonuçlar almaya başladık. Ortalama ekim sürecinden sonra yaklaşık yüzde otuz beşlere varan saç kayıplarını yüzde beşlere, yüzde onlara kadar indirdik. Ekim öncesindeki dönemde tedavilerimize başlayarak Ekim sonrasında da hiç kesmeden şey yaptığımız zaman, devam ettiğimiz zaman gerçekten çok iyi sonuçlarla karşı karşıya kalıyoruz. Kliniğimde evet saç için birçok uygulamamız var. Bunların içerisinde ozonlu P R P uygulamaları, kök hücre uygulamaları, mezoterapi uygulamaları artık Bir danışan geldiği zaman bizim için eskiden ilk tedavi protokolünde her zaman için en üstte işte hastanın kanlarını alalım. Beraberinde işte bir biyotin gibi işte multivitamin tedavilerine başlamak etmek, eksi yerine koymak üzere kuruluydu. İlk etapta oralardan başlıyorduk. Şimdi ne olursa olsun adına saçla içeriye giren her hastamızda direkt bu proteoglikan replasman tedavimize başlıyoruz.
Hocam konu çok hassas olunca bir şeyi merak ediyoruz biz tabii. Böyle gerçekten saç çok mucizevi bir şey. Ee, öyle bir tedaviden söz ettiniz ki bir tablet, bunu kullanacağız ve saçlarımız çoğalacak. Ama acaba bu pahalı bir tedavi midir? Ne dersiniz? Ulaşılabilir bir tedavi seçeneği midir?
Yani şöyle, bugün baktığımız zaman piyasadaki diğer ürünlere onların içerisinde gerçekten fiyat olarak çok uygun bir hale gelmekte. Bir benzetme yapmak gerekirse belki normal bir eczaneden aldığımız multivitaminlerle neredeyse aynı fiyatlarda diyebiliriz. Ama aldığımız sonuçlarla da karşılaştırdığımız zaman gerçekten ücreti onun yanında hiçbir şey değil. Kullanımı çok rahat. Tekrar söylüyorum, özellikle bir besin desteği olması açısından, yan etkisi olmaması açısından, her yaşta kullanılabiliyor olması açısından ki ben artık birçok hastama saçlarıyla ilgili problem bile yoksa mutlaka başlıyorum anne. Çünkü insanlar artık kendilerine çok dikkat etmeye başladılar. Kendi görünüşlerine, kendi fiziklerine, işte saçlarına, bunları korumak için birçok e, ürün alıyorlar, şampuanlar alıyorlar. Hani bunu fark ettiğim hastalarımda direkt bu üründen ben veya asistanlarım bahsediyor. Yani gerçekten ilerleyen dönemlerde de illa kaybı da beklemeye gerek yok. Profilaktik açısından da saçları da, güzel saçlarınızı koruyabilmek açısından da e, mutlaka başlanması gereken bir besin desteği diyebiliriz.
Hocam çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Bize saç dökülmesinde devrim niteliğinde bir tedaviden bugün söz ettiniz. Ee, sizi en kısa zamanda tekrar yine stüdyomuzda görmek, ağırlamak isteriz.
İnşallah en kısa sürede tekrardan yepyeni e, güzel böyle e, proteoglikan replasman tedavisi gibi tedavilerle karşınızda olacağız.
Teşekkür ederiz.
Bunları anlatmak da bizim için çok büyük bir keyif.
Evet efendim, Türkiye'nin doktorları tüm hızıyla devam ediyor.